Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Bu videomuzda bu gecenin önemine dair açıklamalar yapacağız. Malum bu gece Rebiülevvel ayının birinci gecesi. Yani bugün Safer ayının son günü arkadaşlar. Safer ayının son gününü Rebiülevvel ayının birinci gününe bağlayan gece çok çok önemli bir gece. Neden önemli? Çünkü bu ayda Veladeti Resulullah var. Yani Peygamber Efendimizin doğumu var. Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümü, Mevlid Kandili var içinde. İnşallah Mevlid Kandili'nin olduğu gece de yine çok özel bir video hazırlayacağız ama bu gece de çok önemli. Bu geceyle ilgili arkadaşlar kılınması tavsiye edilen namaz var. Akşam namazından sonra 2 rekat kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 3 kere İhlas suresi okunur. Selam verdikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 100 kere salavat getirilir. Salavatın anlamı da şu şekilde: Ey Allah'ım, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Efendimiz Muhammed'in aline rahmetinle salat eyle, bereket ver, selamet ihsan eyle. Ey acıyanların en merhametlisi, duamı kabul eyle diye bu salavat-ı şerife okunur. İlk gece bu namaz var. Üçüncü günde kılınması tavsiye edilen 4 rekat farklı bir namaz var arkadaşlar. Her rekatında Fatiha'dan sonra bir kere Ayetel Kürsi okunur. Namazın ardındansa üçer kere Taha ve Yasin sureleri okunur. Tabi bu çok uzun bir namaz olacak. Sonra kişi bu namazından hasıl olan sevabı Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mutahhar ve mukaddes ruhu şeriflerine bağışlar. Öncelikle bu gece bu namazı arkadaşlar kılalım. Sadece 2 rekat bu namaz. Niyeti nasıl olacak diye eminim ki birçok arkadaşımız soracaktır. Onu şöyle anlatalım. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Rebiülevvel ayının ilk gecesi kılınacak olan 2 rekatlık nafile namazı kılmaya. Allahu Ekber dediniz, tekbir aldınız. Ondan sonra Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim demeden önce tabi Subhaneke var, onu unutmayalım. Subhaneke okuduk. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Fatiha okuduk. Sonra 3 kere İhlas suresi okuyorsunuz. Rükû, sonra 2 secde yaptınız. Kalktınız ikinci rekata. Bismillahirrahmanirrahim, Fatiha okudunuz. Sonra yine 3 adet İhlas suresi okudunuz. Rükû, 2 secde ve oturdunuz. Oturunca Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okudunuz arkadaşlar. Ve sonra selamınızı verdiniz. 2 rekatlık namaz sona ermiş oldu böylelikle. Namaz bittikten sonra ne yapıyorduk? 100 kere Peygamber Efendimiz'e salavat getireceğiz. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed salavatı olabilir. Diğer salavat ise şudur. Ey Allah'ım, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aline rahmetinle salat eyle, bereket ver, selamet ihsan eyle. Ey acıyanların en merhametlisi, duamı kabul eyle diye bu salavatın Türkçesini de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına ben yazacağım inşallah bunu. Ama bunu okumak istemeyenler Allahümme salli ala Muhammed bile dese bu salavatın özüdür. En kısa salavattır arkadaşlar. Bunu okuyabilirsiniz. Bu ay dediğim gibi Peygamber Efendimizin doğum ayı. Dünyada birçok şeyde büyük olay yaşanabilir. Çünkü doğum olayında dünyada büyük olaylar yaşanmıştır arkadaşlar. Yine dünyada büyük olaylar yaşanabilir. Her şeye hazırlıklı olalım. Kaza namazlarımızı kılalım, zikirlerimizi çekelim. Malum dünyada bir savaş söz konusu. Farklı coğrafyalarda devam eden savaşlar var. Ve yine Karadeniz'e çok yakın olan bölgelerde savaş söz konusu arkadaşlar. Yine Karadeniz'le Ege Denizi arasında olan bölgelerde de savaş söz konusu. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Rabbimize bol bol dua edelim. Bu ay, yani Rebiülevvel ayına giriyoruz bu gece inşallah. Bu ay İslam için, din için, Allah-u Teala'nın yolu için dünyada çok büyük olaylar görebiliriz arkadaşlar. Tabii ki en doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir ama son aylarda, son yıllarda biliyorsunuz dünyada giderek büyük olaylar yaşanmaya devam ediyor. Felaketler bir yandan devam ediyor. Sel, rüzgar, kasırga, fırtına, depremler ardı arkası kesilmiyor. Geçtiğimiz hafta sadece 3-4 farklı ülkede büyük depremler yaşandı. Tayland, Endonezya, Meksika gibi ülkelerde büyük depremler yaşandı ve büyük yıkımlar oldu arkadaşlar. Sosyal medyadan belki sizler de takip etmişsinizdir. Dikkat edelim. Bu ay dediğim gibi birçok büyük olaya gebe olabilir Rebiülevvel ayı. Ama aynı zamanda da büyük bir rahmet ve bereket ayı olacaktır eminim ki.
Rabbim şimdiden hepimiz için mübarek kılsın, hayırlı eylesin inşallah. Yine arkadaşlar bu geceye dair başka bir namaz daha var. Onu da söyleyeyim. O da 2 rekat bir namaz. Akşam namazını kıldıktan sonra kılınacak bunlar. Kılamayanlar tabi yatsıdan sonra da kılabilirler. Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı olmaz. Normal farz namaza niyet eder gibi niyet ettim Allah rızası için Rebiülevvel ayının ilk gecesi namazını kılmaya diye niyet ediyorsunuz. Yine aynı şekilde az önceki namaza niyet ettiğiniz gibi. İlk rekatında Fatiha'dan sonra Kul ya eyyuhel kafirun, ikinci rekatında ise İhlas suresi okunur. Böylelikle namaz itmam olunur. Yani sona erer. Namazdan sonra da ne yapacağız? 100 defa salavat okuyacağız arkadaşlar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bunu okuyabilirsiniz ama bunu okuyamayanlara yine söylüyorum. Salavatın özü Allahümme salli ala ve nebiyyina Muhammed. Bu da olmazsa Allahümme salli ala Muhammed diyerek salavatınızı mutlaka getirin 100 kere. İnşallah bunları yaparsanız çok büyük ikramlar, çok büyük bereketler, çok büyük sevaplar var. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Yani uyumadan önce mutlaka bunu kılın. Bu gece hayır ve bereket gecesi ve bu ay için güzellikler dileyin, hayırlar dileyin, sıkıntılarınızın sona ermesini dileyin. Çünkü doğum ayına giriyoruz. Yani kötülükler bitiyor. Artık hayatımızda yenilikler, güzellikler doğuyor anlamında da dualar edebilirsiniz arkadaşlar. Rabbim şimdiden bütün dualarınızı kabul buyursun inşallah. Rabbim cümlemizi bu gece hürmetine affetsin, günahlarımızı silsin. Bu mübarek gece hürmetine bütün sıkıntılarımızı hayatımızdan alıp götürsün ve uzaklaştırsın inşallah. Rabbim sizlerin de her muradını versin, bütün sıkıntılarınızı gidersin. Hepinizin geçmişlerine de rahmet olsun. Rabbim hepinizin geçmişlerine bol bol gani gani rahmet eylesin bu mübarek gece hürmetine inşallah. Sizler de duamıza amin deyin arkadaşlar. Sizlerin aminleri çok önemli. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul buyursun inşallah. İnşallah Peygamber Efendimizin Havz-ı Kevser'inde hep birlikte toplanmayı Rabbim nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına mutlaka bir amin yazın. Hatta birkaç amin yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Rabbim kabul eylesin inşallah. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve YouTube'da paylaşmış olduğum, yayınlamış olduğum bu videoların linklerini hemen Instagram hikayede de paylaşıyorum. O yüzden Instagram'dan da takip ederseniz eğer, YouTube'dan bildirim gelmezse eğer video yayınlanınca hemen Instagram'da son yayınlamış olduğum videonun Instagram hikayede linkini paylaşıyorum yeni video diye. Hemen yeni videomuza Instagram hikayeden ulaşmış olursunuz böylelikle. O yüzden takip edin, hesabımız gizlidir. Takip edin ve bütün paylaşımlarımızı hemen Instagram'da görebilirsiniz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Instagram kullanan bütün dostlarımı, bütün kardeşlerimi davet ediyorum. Orada da çok hızlıca yükseliyoruz arkadaşlar. Sizler de gelin hemen yerinizi alın. Tavsiye ederim. Kanalımızda, Instagram'da da güzel paylaşımlar yapıyorum. Hepinizi beklerim inşallah. Rebiülevvel ayı ilk gecemiz hepimiz için mübarek olsun. Bu rahmet gecesi hepimiz için hayırlar getirsin inşallah. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.